Burada durabiliriz böyle sola doğru. Burası. İçeri gelsin anne.
Yok Zeynep'ciğim. Bugün gelmeyeyim, sonra uğrarım.
Tamam.
Duru sana emanet.
Tamam.
Ha Zeynep. Bir şeye ihtiyacın olursa çekinmeden söyle, olur mu? Bak hem işten de ayrıldım.
Yeni işe başladım bugün. Hem de kuş gözlemciliği. Yeni havaalanı için.
Çok sevindim Zeynep'ciğim. Ama yine de bir müşkülün olursa haberim olsun.
Tamam. Teşekkür ederim.
İyi geceler canım.
İyi geceler. Teşekkür ederim.
Mısırlar hazır. Ablam geldi galiba. Abla!
Benim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş geldin Sarp.
Merhaba.
Ne yaptınız?
Hiç, Sarp oyun getirmiş. Üçümüz oynadık. Abla kızın çok fena. İkimiz de yendi, sonra yattı uyudu.
Derslerini bitirdi mi?
Bitirdi bitirdi.
Teşekkür ederim Duru.
Sen ne yaptın? Gönül Hanım'da mıydın bu saate kadar?
Annemle yemek yedik.
Hadi ya. Ee?
Dertleştik anne kız.
Gizem diyorsun yani.
Çok yorgunum ben. İyi geceler.
İyi geceler abla.
İyi geceler. E, geç oldu. Ben de gideyim o zaman.
Tamam, geçireyim ben seni, gel.
Tamam.
Bir tanem uyandırdım.
Uyuyordum, uyandım. Ne oldu? Kötü bir şey mi oldu?
Hayır bir tanem. Her şey yolunda. Hep unutmak istediğim şeyler vardı. Unutmaya çalıştığım şeyler. Zor olacağını sanıyordum ama değilmiş meğer. Anneannenin sayesinde. Senin sayende başardım Turna. Ne demek istediğimi anlıyorsun değil mi?
Anlıyorum.
Gerçekten anlıyor musun?
Ben de unutacağım. Senin sayende anneciğim.
Turna, al bakalım bunu da ye. Öyle küçücük ısırma ama kocaman ısır. Yoksa çabuk acıkırsın. Büyüyemezsin de.
Anne, boyumu ölçelim mi?
Tamam, hadi gel ölçelim.
Şimdi mi?
Evet, geç sen böyle kapıya doğru. Dur kenarda. Açık mavi. Başını düz tut. Burası. Sonra böyle olacak. Sonra buraya geleceksin. Sonra buraya geleceksin. Ama onun için ne yapmamız lazım? Hı? Sütümüzü içmemiz lazım. Kahvaltımızı bitirmemiz lazım. Değil mi?
Tamam anneciğim.
Hadi bakalım. Ben de Duru teyzeni bir kaldırayım.
Allah Allah, saat kaç oldu? Niye açmadık dükkanı acaba?
Nereye gidiyorsun sen? Saat kaç lan?
Öğlen oldu. Dışarı çıkıp bir hava alacağım.
İyi. Al havanı, gelirken de bana bir simit mimit kap gel. Karnım sırtıma yapıştı vallahi açlıktan ha. Uzatmadan gel ha.
Ya tamam be öf.
Bağırma lan. Simitin yanına peynir de al ha.
Asenacığım durur musun lütfen?
Durmayacağım işte, durmayacağım.
Ama anneannem bizi bekliyor kızım. Parka yine geliriz hadi.
Küstüm ben sana.
Annelerle kızlar arasında küslük olur mu hiç?
Olmaz mı?
Olmaz tabii küçük hanım. Annelerle kızlar birbirine asla küsmezler, tamam mı?
Bal gibi de olur.
Yalan söyleme çocuğa.
Delinin zoruna bak ya. Üf, gel kızım.
Gönül Hanım yatıp dinlenmeniz lazım. Hala ayakta dolanıyorsunuz canım. Ne gerek vardı buna şimdi Gönül Hanımcığım?
Afiyet olsun. Yatmak bana göre değil Arif Bey. İyiyim zaten.
İyi falan değilsiniz Gönül Hanım. Nerede görülmüş insanı böyle ikide bir düşüp bayıldığı canım? Doktor da istemiyorsunuz. Zeynep'le Turna bilseler nasıl üzülürlerdi halinize. Sizi ne kadar çok seviyorlar. Hayır, yani kendiniz için değilse bile onlar için gidin bir doktora. Sevdikleriniz için.
Doktora gitmeyeceğim. Hastaneye gitmeyeceğim Arif Bey.
Öyleyse ben Zeynep'i bulur, böyle böyle der, her şeyi anlatırım.
Sakın.
Benim elimden bir şey gelmedi. Belki Zeynep'le Turna ikna eder sizi.
Rica ediyorum. Olmaz.
Bu inat niye Gönül Hanım?
Zeynep benden nefret ediyor. Artık beni görmek bile istemiyor.
Sizden niye nefret etsin canım? Nereden çıktı şimdi bu?
O benim kızım.
Yıllar önce onu terk ettiğim için benden nefret ediyor.
Ama siz cezaevindeydiniz. Zeynep bunu bilmiyor mu?
Bilmiyor. Bilmesini de istemiyorum. Arif Bey, sizden rica etsem beni yalnız bırakır mısınız?
Aman efendim tabii zaten sizin dinlenmeniz lazım zaten.
Sağ ol.
Ben
Ben arkanızdan kapıyı kilitleyeceğim, geleyim.
Cengiz.
Kenefteyim.
Alo Zehra abla.
Ay Şule'cim nasılsın kızım?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim güzelim. Ay geçen gün geleceğim dedin ya, nasıl burnumda tüttün. Arkadaşın o gazeteci geldi. Meleği seni konuştuk. Ah eski günleri yad ettik. Ay nasıl özledim. Ne zaman geleceksiniz?
Ben işim çok. Hemen gelemem abla.
Ah iş hayatı zor tabii. Haklısın kızım. Acaba ben mi gelsem yanınıza? Ay uzak yola gelemiyorum ama. Bandırma burnumun dibi. Gelsem bir iki gün sizi görsem.
Biz, biz Bandırma'da değiliz. Biz Melek'le İstanbul'a taşındık.
Aa, ne zaman?
Yeni sayılır.
İyi misiniz bari?
İyiyiz. Ana kız. Yuvarlanıp gidiyoruz işte.
Aferin sana kız. Vallahi tuttuğunu koparmayı biliyorsun. Büyük şehirde bile bir başına ayakta kalmışsın. Anne dediğim böyle olur işte. Ya, kocasız, erkeksiz her işini kendin gördün. Kızını da büyüttün. Millet başında eri varken bile senin ettiğini edemiyor. Ama ben diyeyim, Melek de sana benzeyecek. Anası gibi hakikatli bir kadın olacak.
Tamam canım ablacığım. Ben e, seni yine ararım, tamam mı? Şimdi kapatmam lazım.
Tamam kızım. Öp Meleği benim için. Allah ayırmasın sizi. Birbirinize emanetsiniz.
Görüşürüz.
Lan Şule. Lan Şule. Sen kiminle iş düzüyorsun?
Ne taraf abla?
Beykoz'a.
Beykoz kocaman yer. Sahili var, köyü var. Neresine gideceksiniz?
Sür işte. Sahile doğru sür. Melek, içeride misin?
Melek aç kapıyı. Açsanıza kapıyı.
Gönül ablaya mı baktınız?
Nerede onlar, yoklar?
O bugün hiç açmadı.
Bir kız vardı hani yanında kalan. Zeynep öğretmenle.
Turnayı diyorsunuz. O okuldadır bugün.
Okul nerede?
Şu ışıkları geçiyorsun ablacığım. Sağa döndüğün zaman direkt okulu göreceksin.
Tamam. Eyvallah, sağ ol.
Duru?
Neredesin abla? Yetiştin mi turnanın çıkışına?
Yetiştim yetiştim, çıkmasını bekliyorum.
Abla, akşam yemeğini dışarıda yiyelim mi diyecektim. Hem işini kutlarız hem de yeni evinize.
Olur, güzel olur. Turna ile gittiğimiz bir kafe vardı, oraya gidelim. Turna da sevmişti.
Tamam, süper olur.
Tamam, biz eve uğrarız. Ondan sonra beraber çıkarız.
Tamam.
Görüşürüz birazdan. Ha, niye çıkmadın Turna?
Abla kolay gelsin. Buralarda bir okul varmış, ilkokul. Ne tarafta kaldı?
Evet, dümdüz git kızım. Solda karşına çıkacak.
Tamam, sağ olasın.
Görüşürüz Turna. Görüşürüz.
Turna?
Anne?
Ay canım. Çıkmayınca merak ettim seni. Ne oldu?
Ya şey, öğretmenimin yazdıklarını defterime yazıyordum da çok mu beklettim?
<laughs> Ben seni hep beklerim. Sadece merak ettim ondan. Gel. Nasıl geçti günün?
Çok iyi. Anne bu ne?
Ben sana bahsetmiştim ya. Tavana yapıştıracağız bunu. Sonra karanlıkta parlayacaklar. Yıldız, gezegen.
Çok güzeller. Hemen eve gidince yapıştıralım mı?
Ama önce odayı boyatmamız lazım açık maviye.
Açık mavi.
Duru teyzenle yemeğe gideceğiz şimdi. Gel evimize gidelim. Hı?
Tamam.
Gel bu tarafıma. Hafta sonu baktım hava durumuna. Gayet iyi görünüyor. Battaniyemizi de alırız. Kuşları gözlemeye gideriz.
Gerçekten mi? Ben senin dürbününe bakabilir miyim?
Bakabilirsin tabii. Gel bunları da takalım. Gel gel gel. Hmm, çok yakışıyor bere.
Gel bakalım. Takalım. Oldu mu?
Aldı. Canımsın benim canım.
Canımsın benim canım. Hmm. Hadi gel bakalım.
Melek gel kızım, hadi gidiyoruz.
Şule Hanım bu böyle olmuyor okulun ortasında. Hem biz konuşmuştuk, ne dediğinizi hatırlıyorsunuzdur.
O zaman öyle diyordum, şimdi böyle diyorum. O benim çocuğum.
Anne.
Turna.
Turna değil o, Melek. Onun annesi de benim. Ve benimle gelecek. Benimle gelecek. Hadi Melek gidiyoruz.
Şule Hanım yapmayın, görmüyor musunuz? İstemiyor işte.
Çocuk o çocuk ne istediğini nereden bilecek? Ben onun annesiyim. Yürü gidiyoruz.
Yapmayın ne olur. Turna, Turna, Turna.
Melek!
Turna! Şule Hanım. Konuşma sen. Olur. Şule Hanım lütfen. Şule Hanım, Şule Hanım. Turna, Turna. Turna, Turna.
Anne!
Hadi bas gaza be!
Anne!
Sür sen de.
Anne!
Turna! Turna! Gel buraya, dön önüne. Dön önüne.
Ne haber kız zilli? Nerelerdesin sen?